Particiler genellikle level falan dolaşırlar. Ellerinde sadece bir tane kırmızı balon tutarlar. Sizi gördüklerinde tekerleme söylerler. Ama söylemek isterim ki çok çirkinler ya. Bayağı çirkin. Çok çirkin. Aşırı aşırı çirkin. He, sana ne? Saman ye. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar. Particiler genellikle dediğim gibi level falan dolaşırlar. Tamam. Çok hızlılardır. Levelde genellikle çok fazla vardır. 200'den fazla bulunabilir. Gerçi karşılaşmak biraz zordur. Ellerindeki balonlar çok serttir. Çok garip. İçlerinde sanki ne yerleştirmişler? Biraz demir yerleştirmiş. Neyse. Gördüğünüz gibi öyle yaratıklar işte. Öyle çok saçma yaratıklar. Garip sapsarı yaratıklardır. Renkleri değişebilir. Her türlü değişik renk olabilir. Ben size tekrar göstereyim aslında. Eğer arkadaşlar like gelirse ki lütfen gelsin. Bu seriye devam edeceğim. Aynen şu an tam yakaladım. Gördüğünüz gibi ellerinde boşluklar var. Yani onlara yaklaşmanızdan hiç söz etmiyorum bile. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.